İsmim Adem Tatlı. Biyoloji profesörüyüm. Aşağı yukarı bin dokuz yüz yetmişli yıllardan beri yaratılış ve evrim üzerine çalışmalarımız var. Konferanslarımız oluyor, kitaplarımız var. Böyle e, bu konuyla alakalı olarak sizlerle de bir arada zaman zaman beraber olalım diye böyle bir program hazırladık. Bilimlerin Dilinden Yaratılış Serisi programı. Niye bilimlerin dilinden diyoruz? Çünkü bilimlerin konusu zaten kainattaki varlıklar. Bütün kainat. Ee, Muhammed, Profesör Muhammed Abdüsselam yakın zamanda Nobel Fizik Ödülünü alan Pakistanlı bir bilim adamı. O şöyle diyor kainattaki varlıklarla alakalı olarak. İlimler Allah'ın kainattaki eserlerini inceleme sanatıdır. Yani bir başka ifadeyle kainattaki bütün varlıklar ilimlerin konusudur. Fen bilimleri kainattaki varlıkları incelerken sosyal bilimler de bu varlıkların davranışlarını inceliyor. Şimdi bu kainat, tabii biz kainat kitabı da diyoruz. O halde bu kainat kitabının sahibi Allah. Şimdi ilimler kendileri doğrudan bu kainat kitabını tefsir ederken bize bir bakıma kendi yaratıcısını da ifade ediyorlar kendi dilleriyle. Ama bu ilimle araya giren, bizim aramıza giren o ilimlerin tefsirini, varlıkları tefsir eden ilimlerin konularını araya giren bazı ateistler bunları tesadüfe tabiata veriyor. Tabiatın eseridir, tesadüfün eseridir diyor. Bize diyor ki siz aramızdan bir çekilin. Yani biz doğrudan ilimlerle, fenlerle karşı karşıya gelelim. Onlar bize yaratıcısını anlatıyor. Şimdi geçenlerde bir soru geldi gençlerden. Diyor ki kainatta Allah'ı gösteren bir mucize var mıdır? Yani öyle bir mucize olacak ki oraya baktığımız zaman biz Allah'ın varlığını anlamış olacağız. Böyle bir mucize var mı diye soruyorlar. Şimdi mucize insanların yapmaktan aciz kaldığı şey demek. Bir de mucize var böyle apostrofla ayrılmadan. Mucize de az çok sözle çok mana ifade eden. İşte Atasözleri gibi, hadisler gibi, ayetler gibi. Şimdi mucize bizim yapmaktan aciz kaldığımız şey. Mesela bir yumurtayı ele alalım. Bu yumurtayı yap, biz mi yapıyoruz? Yapabiliyor muyuz? Hayır. Yumurtanın içerisinden çıkan civcivi biz çıkarabiliyor muyuz? Yani civcivi biz mi yapıyoruz yumurtanın içerisinde? Hayır. E bizim yapamadığımızı tavuk nasıl yapacak? Hem yumurta zaten nereden, arkasından çıkıyor. Görmüyor ki o yumurtayı. Yeryüzünün en akıllı, en şuurlu varlığı biziz. Yani biz yapam- bizim yapamadığımız bir yumurtayı tavuk nasıl yapacak? Civciv onun içerisinden nasıl çıkaracak? Demek ki bütün yumurtalar mucizedir. Yani yaratıcısını, yani Allah'ı gösteriyor. Biz de bir yumurtadan yaratıldık anne karnında. Demek ki bütün kuşlar, bütün yumurtayla üreyen canlılar hepsi birer nedir? Mucizedir. Çekirdekler, çekirdekten diyelim bir elma çekirdeği, elma ağacının çekirdeği. Bundan elma ağacı çıkıyor. Biz çıkarabiliyor muyuz? Hayır. Ağaçtan yaprağı çıkarabiliyor muyuz? Hayır. Çiçeği çıkarabiliyor muyuz? Hayır. Çiçekten meyve yapabiliyor muyuz? Hayır. Karpuz çekirdeğinden karpuzu çıkarabiliyor muyuz? Hayır. O halde bütün bitkiler, bütün ağaçlar, bütün çiçekler, bütün böcekler nedir? Her birisi birer mucizedir. Semaya bakalım. Galaksiler biz mi yaptık? Hayır. Yapabiliyor muyuz? Hayır. O galaksiler ayakta tutabiliyor muyuz? Hayır. O halde bütün semadaki yıldızlar da galaksiler de birer nedir? Mucizedir ve Allah'ı gösterir. O halde soruyu o zaman şöyle cevaplayalım isterseniz. Kainatta Allah'ın varlığını göstermeyen hiçbir varlık yok. Bütün varlıklar Allah'ı gösteriyor ve Allah diyor. Onun için biz diyoruz ki bu kainattaki varlıkları tesadüf tabiata bağlayan, onların yapılarını bize aktaran aradaki ateist bilim adamlarını diyor ki siz şöyle aradan çekilin. İlimler bize doğrudan Allah'ı anlatıyor.